Arkadaşlar merhaba. Uğur Gökçe kanalına hoş geldiniz. Bu videomda size yüz yirmi beş bin liraya alınabilecek otomobilleri sıralayacağım arkadaşlar. Liste benim listem. Her zaman başında belirttiğim gibi kimse uymak zorunda değil arkadaşlar benim listeme. Küçük bir ricam var. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Abone sayısının artması bana hiçbir fayda sağlamıyor arkadaşlar. Sadece mutlu oluyorsunuz. Yani sizi takip eden kişinin ne kadar çok olduğu insanı mutlu ediyor. Ayrıca sonunda bu videoyu da beğenirseniz beğen düğmesine basmayı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Şimdi yüz yirmi beş bin liraya alınabilecek arabalar listesini kendimce hazırladım. Ben bir eski araba meraklısıyım. Eski arabaların hemen hemen birçoğunu kullanmışımdır. Şimdi listede gördüklerinizin de hepsinin sahibi oldum arkadaşlar. Videoları da var. Geç, geçmiş kanallarımda, arabalarda. YouTube'a yazdığınız zaman videolarda benim olduğumu gör-, gördüğünüz olacaklar olacaktır modeller arasında. Şimdi sırayla başlayalım arkadaşlar. Dediğim gibi liste benim listem. Ee, birinci ile beşinciyi yer değiştirebilirsiniz. Beşinci ile altıncıyı o sizin şey tercihinize kalmış. Kimse bana uymak zorunda değil arkadaşlar. Şimdi fazla lafı uzatmadan ben başlayayım. onuncu sırada Daihatsu Applause. Japon Daihatsu arkadaşlar. Bu araba e, Toyota'nın yan markası. Hatta Endonezya gibi ülkelerde falan Daihatsu Applause, Toyota Toyota'nın arabaları Daihatsu adıyla satılıyor arkadaşlar. Bazıları Applause ise ülkemizde zannediyorum bin dokuz yüz doksanda giriş yaptı. doksan beşte bir çıktı. doksan sekizde de enjeksiyonlusu geldi. Ondan sonra da kaldırıldı. Zaten Daihatsu da ülkemizden gitti. Ben doksan iki model bir Applause sahibi oldum. yüz beş beygirlik bir altı litrelik, bir nokta altı litrelik yüz beş beygirlik motoru bulunuyor. Bu araba liftback diye geçer arkadaşlar. Yani yarı hatchback yarı sedan diye. Arka camla birlikte açılır bagajı. Sadece şurası açılmaz. Arka cam komple kalkar. Bu yüzden bagaja dünyaları sığdırabilirsiniz arkadaşlar. İçi bu şekildedir. Şöyle bir çekmece bulunur içinde. Şurada da gördüğünüz o karartı var yani orada da dijital saat var arkadaşlar. dört ileri otomatik ve beş ileri manuel şanzıman seçenekleri vardır. Klima, hidrolik direksiyon, elektrikli ön camlar ve elektrikli aynalar gibi özellikleri bulunabiliyor. Ama Daihatsu Applause'un bir kronik sorunu var. Hararet yapıyor arkadaşlar. Hararetine çözüm bulamıyorsunuz. Ben boş termostatla kullanıyordum. Öyle çözüm bulmuştum ama o da kışın zaten şey yapıyordu. Arabanın içi buz gibi oluyordu. Yedek parçası çok zor bulunuyor. Gerçekten zor bulunuyor. Ben şu stop farını kırdım bu arabanın. Stop farını bulamadım. Gittim şeycide bu bin bir stop bilmem ne stop diye yerler var ya, oralarda bunun stop farını döktürmüştüm arkadaşlar. Bir kaza yapıp. O yüzden Daihatsu Applause'u onuncu sıraya koydum. Motor performansı muhteşemdir. Konforu güzeldir. Yol tutuşu güzeldir. yüz elli yüz altmış hiç zorlanmadan indirir arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Yani listedeki en performanslı araba budur.
Alınır mı? Yedek parçasını ben alırım, soğutma sistemine de çare bulurum diyorsanız gayet alınabilir bir araba. dokuzuncu sırada ise Mitsubishi, yine Japon'dan gidelim arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan model bir Mitsubishi Lancer sahibi olabilirsiniz. Tasarım olarak muhteşemdir. dört ileri, dört ileri otomatik ve manuel şanzıman seçenekleri vardır. bir nokta beş litrelik G L X paketinde doksan beygir güç üretir motoru, bir nokta beş litrelik motoru, hidrolik direksiyon, elektrikli camlar ve aynalar, işte pek çok özelliği barındırır dönemine göre. Klima da vardır hatta bu arabaların bazılarında. Ancak dediğim gibi Applause'tan biraz daha çok parçası bulunur ama Applause'a göre daha performanssız. dört ileri otomatik ve beş ileri manuel şanzıman seçenekleri var. İçi geniştir, rahattır, yol sesini içine almaz. E, performanslıdır. doksan beygirlik motoru idare eder. Şöyle bir sedan kasa tipinde arabadır arkadaşlar. sekizinci sırada ise Uno altmış S arkadaşlar. Bu Uno altmış S normal Uno'larla karıştırmayın. Türk Uno'lar yetmiş S olarak geçiyor. Bunlar İtalya'da üretildi. bir nokta bir litrelik elli sekiz beygirlik motoru var. Alıştığınız yetmiş S'lerden yetmiş S'lerle benzeyen tek yönü tasarımıdır. Birebir aynıdır ama geri kalan her yeri farklıdır. Motoru, mekaniği, içi, şusu, busu, şanzımanı, her şeyi farklıdır. Şöyle bir içi var arkadaşlar. Ee, bir nokta bir litrelik elli sekiz beygir motoru var. beş ileri manuel şanzımana sahip arkadaşlar. Çok performanslı araba sayılmaz. Çok şey değil ama hatchback şehir içinde kullanmak için yüz yirmi beş bin liraya alınabilecek bir otomobil olarak karşımıza çıkıyor. yedinci sırada ise Hyundai Excel arkadaşlar. Hyundai'nin Accent'ten önce ülkemizde sattığı modeldir. Bunun sedanları biraz daha pahalı ama şu gördüğünüz hatchback kasaları yüz yirmi beş bin liraya bulabilirsiniz. Sorunsuz, böyle kendi size arıza çıkartmayacak. Yedek parçası nispeten bulunabiliyor. Hidrolik direksiyon, elektrikli camlar var. Hatta bazılarında klima bile var. Ha ne kadar çalışıyor bilemeyiz. İkinci eli nispeten biraz daha iyidir bunun. yetmiş beygirlik bir nokta beş litrelik bir motoru bulunuyor. Kaportası pek sağlam değildir ama yine de yüz yirmi beş bin liraya işinizi görecek arabalardan bir tanesidir arkadaşlar. altıncı sırada ise ülkemizin gururu bin dokuz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz doksan modellerde bir Ford Taunus alabilirsiniz. Eğer alacaksanız ben size ta-, şunu söyleyeyim arkadaşlar. Taunus şu listedeki en rahat, en konforlu arabadır. İçine oturursunuz, böyle yayla gibi gidersiniz. iki nokta sıfır motorlusunu kesinlikle tavsiye ederim. yüz bir beygir gücünde, bir de seksen ikilik bir nokta altı motoru vardır arkadaşlar. Bazılarında elektrikli ön camlar, hatta hidrolik direksiyon bile var bu model yıllarında. Taunus arkadan itişli bir araba. Namı kötü çıkmış ama bu fiyata alabileceğiniz en konforlu arabadır arkadaşlar. dört ileri manuel şanzımanı bulunuyor.
Beşinci sırada ise Renault on iki. bin dokuz yüz seksen iki seksen beş modellerden bir Renault on iki alabilirsiniz. Günümüzün eşeği diyebiliriz buna. Dağa sür, bayıra sür, dereye sür, çamura sür, her yere sürün. Bu arabaya bir şey olmaz arkadaşlar. bir nokta üç litrelik elli dört beygirlik motoru bulunuyor bu model yılında bin dokuz yüz seksen iki seksen beş yılları arasında. Donanım yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Dört ileri manuel şanzıman var. Her şeyi zor. Direksiyonu kütük gibi. Kapısını açmak bile zor. Ama bu arabayı bozamazsınız, öyle söyleyeyim size. Sizi bir şekilde o araba götürmeye devam eder. Tam Anadolu'nun yollarına göre yapılmış. Altı yerden yüksektir. Ha, motor performansı pek iyi değil ama yine de bu arabada motor performansı aramak, hatta bu fiyat aralığında motor performansı aramak nedir arkadaş? Onu da ayrıca söylemek istedim. Ben beşinci sıraya koydum Renault on ikiyi. Dördüncü sırada ise şu an sahibi olduğum bir Lada Samara'nın doksan beş model altını yüz yirmi beş bin liraya bulabilirsiniz arkadaşlar. Düşük yakıt tüketimi, kanalımda tonlarca Lada Samara yakıt videosu var. Lada Samara ile videolar çekiyorum. yetmiş beygirlik bir nokta beş karbüratörlü motoru bulunuyor doksan beş model altında. yetmiş beygir olduğuna bakmayın, gerçekten çok performanslı arkadaşlar. Özellikle tork olarak güzel, rampalarda ivmelenmesine hayran kalırsınız. Malzeme kalitesi kötü, göğsü çatlar, donanım yok, hiçbir şey yok. Ama yol tutuşu güzeldir. Öyle arkasını kolay kolay savurmaz. İçinin şu göğsünün temiz olanını bulmak çok zordur. yüz yirmi beş bin liraya en ekonomik, en şeyli, böyle nasıl desem hani en az yakan model diyebilirim arkadaşlar Lada Samara için. Yedek parçaları da gerçekten çok ucuz. Peynir ekmek gibi her yerde bulunuyor. Şöyle bir arka tasarım var. Bagajı pek geniş değil. Ona rağmen yüz yirmi beş bin liraya alabileceğiniz bence en güzel arabalardan bir tanesidir. Üçüncü sırada ise benim efsane göz bebeğim, yani ben Tofaşçıyım. Herkes beni Tofaş'la tanıdı. seksen dokuz doksan iki model yılları arası bir Tofaş Şahin'i yüz yirmi beş bin liraya alabilirsiniz arkadaşlar. Zaten Anadolu Türkiye için üretilmiş bir araba. Şehir içine de gider, şehir dışına da gider. İçi rahattır, konforludur. Ondan sonra biraz yakıtı fazladır ama ona da artık göz yummak gerekiyor. Motoru performanslıdır. Böyle bastı mı gitmem demez. Tofaşlar gerçekten basınca sağlam gider arkadaşlar. Öyle şey değil. Arkadan itişlidir. Almadan önce diferansiyeline falan iyi bakın. Onun dışında peynir ekmek gibi satılır. İkinci el piyasası çok hızlıdır arkadaşlar. Öyle elde kalıp satılmayacak arabalardan değil. İçi geniştir, koltuklar rahattır. Fena bir araba değildir arkadaşlar Tofaş Şahin. Bir tek can güvenliği, böyle çok hızlı süratli gitmeyin. Çünkü bu arabaların kaportaları çok şey değil. Sağlam değil. Zaten günümüzde çok temizleri kalmadı. Kazalarda ikiye bölündüğünü gördüğünüz oluyordur arkadaşlar. Ona rağmen ben ayarımı biliyorum. Zaten hızla da işim yok. Beni A noktasından B noktasına en sorunsuz şekilde götürsün. Arıza açarsa da ustasını da kolay bulayım. Parçası da ucuz olsun. Satmak istediğimde de anında elimden çıkarayım derseniz kesinlikle Tofaş Şahin'i tercih etmelisiniz arkadaşlar.
İkinci sırada ise Renault dokuz serisinin en boş modeli olan Renault dokuz Spring'i yüz yirmi beş bin liraya alabilirsiniz arkadaşlar. bir dörtlük yetmiş iki beygir motoru bulunuyor. Şöyle bir içi var arkadaşlar Spring'in. Broadway'den farklı olarak şunu göstereyim. Cam açma, kol çevirmelidir cam açması. Broadway'lerde düğmelidir. Jant kapakları yoktur. Bir de elektronik ateşleme yoktur. Onun dışında hemen hemen her şeyi aynıdır arkadaşlar. Ee, önden çekişlidir. Keçi gibi şehir yoluna da gider. Şehir dışına da çıkar. Şehir köyde de gider. Kasabada da gider. Öyle söyleyeyim ben size arkadaşlar. İçi Şahin'e göre biraz daha dar ama sorun çıkartmaz. Biraz hararete meyilli. Çünkü soğutma sistemi zayıf yapılmış bu arabaların. Yazın yokuş çıkarken hararet yapıyor. Zaten fabrika bile kabul etmiş bunu. Ona rağmen Türkiye'de alabileceğiniz en iyi yüz yirmi beş bin lira arabalardan bir tanesi. İkinci el piyasası hızlıdır. Yedek parçaları uygundur. İkin, yani elinizde kalıp satılmayacak arabalardan bir tanesi değildir. Yani bu arabayı satar mıyım diye düşün, düşünmeniz gerekmez. Çünkü satılır zaten Spring. Listemizin birinci sırasında ise arkadaşlar Terminator diye adlandırdığım benim Skoda Favorit bulunuyor. Bu arabada hiçbir şey yok arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. elli sekiz beygirlik bir nokta üç litrelik bir motoru var. Donanım yok, konfor yok, kalite yok, hiçbir şey yok. Lada Samara gibi göğsü çatlamıyor ama tipleri benziyor. Sadece tipleri benziyor. Kesinlikle karşılar karıştırmayın. beş ileri manuel şanzımanı var. Ama bu araba sorun nedir bilmez, arıza nedir bilmez. En yani şöyle bir şey var. En bakımsız hali en uzun süre giden araba arkadaşlar. Ayrıca yağsız bile çalışabiliyor motoru. Öyle söyleyeyim. Yani a şeyi bakımsızlığı, yani sizin onunla ilgilenmediğinizi en çok tolere edebilen araba. Asla ve asla bu arabayı yolda bırakamazsınız kolay kolay. Yol kenarında Skoda Favorit'in çok kaldığını görmezsiniz arkadaşlar. Çok ekstrem bir şey olması, sıra dışı bir şey olması lazım. Artık arabanın canına tak dedirtmiş olmanız lazım. Öyle bir araba. Sürekli gider, hiç durmadan gider arkadaşlar. Bu, bunun motorlarının birçoğunun milyon kilometreyi devirmişliği vardır. Hatta adı alan bir kişi vardı. yirmi beş yıldır kullanmış. yirmi beş yılda motoruna anahtar değmemiş arkadaşlar. Öyle conta bile yakmamış. Ben bunu bizzat kendim konuştum. yüz yirmi beş bin liraya alabileceğiniz bence en iyi, en sorunsuz, en böyle kaliteli arabadır. Çekmalıdır. Ee, yedek parçaları ucuzdur. İkinci el piyasası çok hızlı da değil ama yavaş da değil. Elde kalıp satılmayacak arabalardan değildir arkadaşlar. Evet, bu videomda sizlerle yüz yirmi beş bin liraya alınabilecek arabaları sıraladık. Birinci sıramızda Skoda Favorit var. İkinci sırada Renault dokuz Spring. Üçüncü sırada Tofaş Şahin'in bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan iki model aralığı. Dördüncü sırada Lada Samara'nın doksan beş model altı. Beşinci sırada Renault on ikinin seksen sekiz doksan modelleri.
dört, altıncı sırada Ford Taunus bin dokuz yüz seksen sekiz doksan modelleri. yedinci sırada Hyundai Excel Hatchback. sekizinci sırada Uno altmış S. dokuzuncu sırada Mitsubishi Lancer bin dokuz yüz doksan dokuz mod-, doksan model. onuncu sırada ise Daihatsu Applause yer alıyor arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir otomobil videosunda görüşmek üzere. Bu videoyu beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı unutmayın. Ayrıca son olarak gerçekten yorumlarınızı aşağıda bekliyorum arkadaşlar. Herkese bol otomobilli günler. Böyle listeleri göndermeye çalışacağım. Çok seviliyor. Tartışıyoruz yorumlarda. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar.